Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden arkadaşlar çok nefis bir kebap tarifini paylaşacağım. Umarım sizler de seversiniz. Yapımına geçmeden önce şöyle arkadaşlar kullanacağım malzemelerden de size kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle kebabımızda patates kullanacağız. Bir orta boy soğan kullanacağız. 2 tane domates, 3 tane charleston biberi, bir tane de şöyle sarımsağımız var. Ve bir su bardağına denk gelecek bezelyemiz var. Bu konserve bezelyesi kullanacağım arkadaşlar, hazır. Bunu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ve şöyle kuzu eti var. Bu da 300 grama denk geliyor. Bunu kullanacağız. Yağ olarak ben arkadaşlar kuyruk yağı kullanacağım. Ama siz isterseniz tabii ki de sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama benim tercihim kuyruk yağı olduğu için onu kullanacağım. Birer tatlı kaşığı tuz, zerdeçal, pul biber, karabiber, köri ve kekik kullanacağız. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim. Evet, şöyle sebzelerimi arkadaşlar doğramadan önce ben şöyle etimi de küçük küçük doğrayacağım ve etimizi önce alalım ki etimiz daha çabuk pişsin. Yani birazcık sert yapıda olduğu için etimiz. Tencereme alacağım. Şöyle birazcık erimesini bekleyelim. Şöyle arkadaşlar etimizi de alalım. Şöyle etle beraber zaten yağ eriyecektir. Daha sonra diğer malzemelerimizi de ilave edeceğiz. Evet, şöyle etimizin rengi hafif döndü arkadaşlar. Ben diğer malzemelerimi de şöyle ekleyeyim. Gördüğünüz gibi soğanımız ve biberimiz, bunu da ekliyoruz. Şöyle karıştıralım hemen. Şöyle arkadaşlar patateslerimizi de ekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası kullanacağım. Şöyle karıştıralım.
Yine diğer malzememiz domates. Baharatlarımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Karıştıralım. Ve şöyle son olarak bir diş sarımsak rendeleyeceğim arkadaşlar. Bezelye şimdi koymayacağız. Şöyle malzememiz piştikten sonra koyacağız. Çünkü bende konserve bezelye olduğu için direkt içine atarsak eriyecektir. O yüzden en son koyacağız. Şöyle hemen rendeleyelim de sarımsağımızı ve birazcık sıcak su ilavesi yapacağım etin yumuşaması için. Daha sonra şöyle bir 15 dakikalığını pişirmeye bırakacağız. Ve son aşamaya da geçeceğiz. Fırınlayacağız. Şöyle bir su bardağın yarısı sıcak suyumu da ilave edeceğim. Şöyle karıştıralım. Evet, kapağını kapatalım ve pişirmeye bırakalım. Bezelyelerimizi de ilave ettim. Şöyle birazcık karıştıracağım. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi ben şöyle tenceremi kenara alacağım. Kağıt olarak arkadaşlar yağlı kağıt kullanacağız. Fırına atmış olduğumuz yağlı kağıdı kullanacağız. Şimdi şöyle bir tane alacağım. Evet, daha sonra birazcık şöyle yemeğimizden alıyoruz. Ve şöyle hemen saralım.
Şöyle şeker gibi her iki tarafını tutturacağız. Yemeğimizin kenarlardan taşmaması için buna dikkat etmemiz lazım. Şöyle iyice sardıktan sonra fırın tepsimize alacağız. Ben şimdi şöyle tepsime alacağım. Hemen diğerini de yapalım. Evet, şöyle hepsini tepsiye aldım arkadaşlar. Şimdi ben önceden açmış olduğum 180 derecelik fırında şöyle bir 15 dakikalığına pişirmeye bırakacağım. Fırından aldım arkadaşlar. Şöyle nar gibi kızarmışlar. Yani çok güzel bir kıvama gelmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Şöyle bir tane servis tabağına alayım size göstermek için. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Zaten güzel bir şekilde ben katlamıştım. O yüzden şöyle ters çevireceğim. Bu şekilde. Ve şimdi keseceğim. Fazlalıkları da makasla keseceğim. Şöyle fazlalıkları alayım. Evet, şöyle keselim. Şöyle bir çatal alıyorum hemen. Evet, sıcacık, çok güzel. İsterseniz üzerine kaşar da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle açtıktan sonra üzerine kaşarları bırakıp şöyle bir 2-3 dakikalığına kaşarların erimesi için fırına da bırakabilirsiniz. Arkadaşlar hani benim bu şekilde yapma amacım şu. Yaptıktan sonra fırına atıyoruz. Fırında daha çok güzel böyle demleniyor yemek.
Ve fırınla birleşince daha lezzetli oluyor. Ve sunum açısından da çok güzel bir görüntüsü var. Siz bunu her zaman yapabilirsiniz. Ramazan'da da yapabilirsiniz. Şöyle sofralarınıza değişik bir görüntü katacaktır. Ve nefis olacaktır. O yüzden yani her zaman yaptığım yani bir tarif olduğu için size de bugün göstermek istedim. Şöyle amacım farklı tariflerle sizlerin karşısına çıkmak ve böyle de yapmaya çalışıyorum. Umarım da siz de bunu seviyorsunuzdur. Ve yemeğim bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle birazcık da almak istiyorum. Yani etimizi de arkadaşlar eğer tencerede hani güzel bir şekilde pişmemişse fırına atıyoruz. Fırında da yine güzel bir şekilde pişiyor. Şöyle size göstereyim yakından. Evet, çok nefis pişmiş arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bunu yorum kısmında belirtin. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.